Öküzlerin trene baktığını hepimiz biliriz. Öküzlerin trene baktığını hepimiz biliriz. Ama bir ayının viskinin doluşuna nasıl baktığını şimdi şahit oluyoruz. Evet, bu cinsinin türünün son örneği olup şu anda korumamız ve karantinamız altındadır. Bunu üretmeye tüm hızla çalışmalarımız devam ediyor. <laughs>
Geçirdim.
Belgesel çekiyoruz burada.
Ben de bir şey demedim ki. Kedi denilen hayvanın şeklini değiştirmeye çalışıyorum ben de. Yine doğrusu öleceğim onu.
Kameraya bir merhaba der misin ayıcım?
Merhaba.
Allah'ım güzelliğe bak! <laughs>
Kapat lan.
Şimdi bu videoyu izledikten sonra bazı arkadaşlarımın altına yorum yaparken Zeki bunu kesin sen yapmışsındır diye yazdıklarını şu andan görür gibiyim.